Evet arkadaşlar, artık <clears throat> yeni videolarım böyle olacak. Hatayspor'a da yenildik iki bir. Ben hani galiba milli takım arasında çok kötü girdik. Beşiktaş bile kazanarak girdi. Fenerbahçe lider girdi. Trabzon galibiyetlerle girdi. Yani biz ise maçtır Bayern Münih ve Hatayspor'a yenilerek galiba çok kötü. Hatayspor'a yenilmemeliydik. Ama milli takım arası dönüşü Alanya ile Manchester United'ın içinden geçeceğiz. <clears throat> Bu sefer Manchester United karşısında galibiyet için değil, onlar içinden geçmek için olacağız. <laughs> İnşallah da kazanmaya devam edeceğiz. <clears throat> Öyle.